Evet, Gebze'ye geldik. Bir tane A3 aracımız var. 2015 model.
Tek başıma söküp taktım.
Yine problem aynı. Şöyle cihaza bağladığımızda görebiliyorsunuz zaten. Yine aynı problem. Şimdi değişimini yapacağız. Arızamızı da buradan silelim. Tabii bu arızayı silemedim. Çünkü motor çalışmadığı için kontaktı açık, o yüzden. Audi aracımızın şöyle iki tane motor da bozulmuş. Şu an kaloriferi açıyorum. Yüze veriyorum. Yüzden üflemiyordu zaten. Çok kuvvetli şekilde üflüyor. Yüzü kapattım, ayağa verdim. Yüzü şu an kapattı. Ayağı bayağı kuvvetli üflüyor. Ayağı kapattım, cama verdim. Şu an cama geçiş yaptı. Gayet güzel üflüyor. Şöyle autoya aldığımızda da hepsinden %35 şekilde üfleme sağlar. Tabii sıcakta bunu çok şey yapmıyorum. Şöyle dereceyi düşürdüğümüzde daha iyi üflüyor. Artık ayağı, yüzü ısınabilecek. Cama da gelecek. İki motor da bozulmuş. 2015 modellerde bu şekilde karşıma çıktı. Bu hatta üçüncü araç bu. Bunu dikkate alalım. Bunlar da bozulduğu zaman iki tane motor birden bozulabiliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Buradan da Gebze'den çıkacağız. Çayırova'ya geçeceğim. Ondan sonra İstanbul'a giriş yapacağım inşallah.